Bay Goldie'yi görmek istiyor. Bay Goldie görmek istiyor musunuz?
Öncelikle bunlar bizim yeni komşularımız. Büyük Baba Domuz sizi görmedi. Büyük Baba Domuz, Büyük Baba Domuz. Buradayım efendim Peppa. Bak bunlar yeni komşularımız. Çağrı ve Ayşe. Biz onlara önce evimizi gösterdik. Şimdi burada oyun oynadık. Şimdi de Bay Goldie'yi göstereceğiz. Sonra da dışarıda saklambaç oynayacağız. Bu harika bir fikir biliyor musunuz? Anneniz de küçük bir domuzcukken aynı sizin gibi yapardı. Ben şurada birazcık dinleneyim.
Hadi ben Goldie'yi göstereyim Peppa.
Tamam George.
Siz neden gelmiyorsunuz?
Biz de geliyoruz peşinizden.
Hadi gelin.
Bakın Bay Goldie'nin akvaryumu burada.
Geliyorum.
Hey Bay Goldie, çok güzel bir balıkmış.
Bakın.
Yeşil bir balık.
Evet.
Ona balık yemi mi veriyorsunuz?
Evet.
Her gün suyunu mu değiştiriyorsunuz?
Evet.
Peki bu görevleri siz mi yapıyorsunuz?
Evet.
Bu harika.
Biz anne babamızı yormuyoruz.
Evet, üstümüze sorumluluk almak çok güzel bir şey.
Evet. Birazcık ıslandım ya.
Ne yaptın?
Islandım.
Islandın mı George? Eve gidip evde üstünü değiştirsen çok iyi olur çıkmadan.
Evet.
Anne ve baba domuz da dedenizle kahve içiyor. Anne domuz bizim dağıttığımız yerleri topluyor.
Değiştim. Değiştim.
Aslında keşke biz kendi dağıttığımız yerleri kendimiz toplasaydık.
Hemen yaptım. Hemen üstümü giydim.
Üstünü giydin mi George? Hadi şimdi dışarıda saklambaç oynayalım.
Evet.
Hadi şu kapıdan
Şimdi Peppa sayıyor.
çıkalım. Önce bir kapıdan çıkalım.
Peppa.
Evde mi saklanacağız?
Yok dışarıda.
Kapımızdan çıkıyoruz.
Biraz buraya saklanacak. Ben de şuraya saklanayım.
Orası. Bir dakika, daha kimse saymadı ki.
Peppa sayacak.
Peppa sen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13.
Şuraya ay. Duvarın arkasına saklansın.
Peppa saydı. Ağacın arkasında saklanıyor. Öbür kapıdan sonra saklanıyor ve
Sobe.
Sobe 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 sobe.
Hayır, önce ben sobeledim.
Tamam. Şimdi Çağrı'yı bulma sırası. Şu volkanlı Çağrı'yı buldum.
Sobe. Sobe.
Aferin çocuğa. Çağrı seni de burada. Çağrı sobe. George'u da burada.
Ya bir beni sobelediğine göre sadece ben mi yumup sayacağım?
Evet.
Of. Ama ben böyle olmasını sevmiyorum. Kurallara uyman gerekir.
Evet.
Tamam, tamam.
Ben şuraya volkanı saklayayım.
Hadi şimdi saklanalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Acaba bunlar nerede? Şimdi şöyle ağaçların arkasına bakalım.
Sobe. Sobe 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 sobe.
Eyvah Peppa, sobeledin.
Evet.
Hey George ve Ayşe burada. George sobe, Ayşe sobe.
Ama George daha küçük. Bak konuşabiliyor. Her şey nasıl diyor. George tamam. Tamam tamam. Bu sefer sen sobelersin.
Hey.
Bu sefer sen sobelersin.
Tamam.
Hadi hemen saklan, George sayıyor.
George mu sayıyor?
Evet dinozor.
Hayır.
Tamam. O zaman tamam, o zaman Ayşe saysın.
Ben saklanmak istiyorum. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çağrı volkanın içine girdi. Volkan birazdan patlayacak. Peppa saklanmayı unutmuş.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe, bir daha saymam ona göre.
La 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 la. Sobe.
Eyvah, nereden çıktın Çağrı sen?
Volkandaydım, volkan patladı birden, ben de uçup geldim.
Volkan mı? Çok komiksin.
Bak volkan bu beyaz şey.
Evet, o bir dağ ama.
Volkan volkan.
Evet, içinde oyuk da olabilir. Ne her neyse. Hadi diğerlerini arayalım.
La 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 la. Evet.
Ağacın arkasında yok, burada da yok. George, gene buldum seni.
Sen. Sobe, şobe, şobe, şobe.
Sobeledim, bravo George. Çocuklar, hava geç oldu gibi ben artık eve girmek istiyorum.
Ama Peppa yok.
Peppa!
Hava kararmayacak bizim ama geç
Bence sizin evinize girip evde oynayalım.
hemen.
Hem belki bir şeyler yeriz.
Tamam. Tamam.
Peppa! Peppa!
Durun. Peppa şuraya saklanmıştı.
Beni bulamadınız.
Evet çünkü Ev hava kararacak gibi.
Evet, hadi eve girelim. Annem domuz yiyecek bir şeyler hazırlamıştır.
Anne hapşıracağım, hapşıracağım, hapşıracağım.
Hadi içeri girelim. Anne domuz yiyecek bir şeyler hazırlamıştır.
Evet. Galiba evet, bizi beklesin.
Anne domuz, biz geldik. Evet, merhaba anne domuz. Bizim de karnımız birazcık acıktı. Oo, pekala. Şimdi o zaman siz mutfağa geçin çocuklar. Ben de size hemen yiyecek bir şeyler getireceğim.
Hop. Duvar tahmin edeyim mi? Duvar tahmin etmek de iyidir.
Şuradan ayıralım bakalım.
Baba domuz. Ne yapıyorsun burada ya? Duvar kırmıştı, ben onu tahmin ettim. Baba domuz.
Hadi çocuklar.
Baba domuz.
Çağrı, sen de gelebilirsin mutfağa.
Tamam, baba domuza bir şey söyleyeceğim.
Efendim Çağrı.
Senin göbeğin çok büyük.
Ho ho ho, haklısın. Hadi mutfağa geç.
Anne ama baba domuzun göbeği çok büyük deyince çok saçma der baba domuz.
Ama bu sefer gülmüş, komik bulmuş galiba.
Evet.
George nerede çocuklar?
Yok.
Buradayım, buradayım.
Kapıyı kilitlemeyi unutmuşuz.
Hadi Çağrı, sen de masaya geç ve bir şeyler atıştır.
Kilitledim.
Afiyet olsun.